Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ea Play üyeliği bitince ne olur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Bir ay geçtikten sonra ya da bir yıllık üyelik aldıysanız o üyelik bittikten sonra oyunlar kütüphanesinde kalsa bile oyunları oynayamazsınız. Tekrar satın almanız gerekiyor. Yani oyunlar kütüphanenizde durabilir fakat bu oyunları oynayamazsınız. Yani oyunlar kesinlikle açılmaz. Yeni üyelik satın almanız istenir. Dediğimiz gibi üyelik bitince sizin kullanım hakkınız da bitiyor. Yeni üyelik, yeni satın alımlar yapmanız gerekiyor. EA Play'in sayfasından bunları gerçekleştirebilirsiniz. Biliyorsunuz EA Play'de birçok oyun var ve bu oyunları siz bu üyeliği aldığınızda rahatça oynayabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.